Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek, benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oldum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece 3 kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Korkak Kedi.
<laughs> Evet, işte planımız. Gizli haritamıza göre Krallık Sarayı'na girip Kraliçe Marlena'yı kaçıracaksınız. Kobra Khan onu bana getirirken Mermen yolu açacak. Ve Whiplash ve Clawful He-Man'i ev hayvanım Scratch'e götürecekler. <laughs>
Orko ve Titrek neredeler? Acıktım, yemek zamanı geldi.
Titreyi bilmiyorum ama Orko yeni bir büyü numarası hazırladığını söyledi. Doğrusu sabırsızlanıyorum.
Ah, baba, bazen kıskandığını düşünüyorum.
<laughs> Kıskanmak mı?
Yemek hazır. Hadi tembel Titrek, senin dışında herkes hazır.
Geliyorum, geliyorum. Hayır.
<laughs> Hayır hayır, sen yanlış bir şey yapmadın. Sorun Titrek'te. O büyük korkak bir kedi. Şimdi gitmem gerek, yemeğe geç kaldım.
Şimdi yemek salonuna.
Hayır, önce kraliçeyi alacağız.
Susun şapşallar. Beni izleyin.
Şimdi sıra yeni büyü numaramda.
Ben de bundan korkuyordum. Orko sakın yapma.
<laughs> Evet, boş, sizi aldattım.
Çok komik.
<laughs>
Şimdi biraz meyve suyu alabilir miyim? Tamam tamam yeter.
Dur, dur sana emrediyorum, dur.
Numaraymış. Şu pisliğe bakın.
Tamam, ben temizlerim.
Teşekkür ederim, ben yaparım. Bugün yeterince büyü numarası gördüm.
Kraliçe Marlena nerede?
Sanırım biraz dinleniyor. Titrek, git bak, yemeğe gelecek mi?
Pekala ama bana da bir şeyler ayırın.
Hepsi bitmiş.
Sihirli oyunların için teşekkür ederim.
Kraliçe Marlena, uyandınız mı? Hala uyuyor. Uyanana kadar beklesem iyi olacak. Umarım Adam tüm yemekleri bitirmez.
Hepsi buradalar. Bakalım uyku sesim hoşlarına gidecek mi? <laughs>
Çok uykum var.
Benim de öyle. Neler oluyor?
Bilmiyorum.
Bu da ne? Ay, benim de uykum geldi.
Bu da ne? General ya da Adam'ın ayak sesi değil bu. <laughs> Yatağın altında beklesem iyi olacak. Ha, bu da ne böyle? Sis mi? Duman mı?
Mermen'le ben kraliçeyi İskeletor'a ulaştıracağız. İkiniz izlerimizi yok edin ve He-Man'i İskeletor'un tuzağına götürün. Sonra Scratch onunla ilgilenecek. <laughs>
Bu He-Man'i yanıltacak.
Harika Whiplash, gidelim.
Uyan Adam.
Ne oldu?
Herkes uyuyakaldı.
Kraliçe Marlena nerede?
Titrek onu almaya gitti ve geri dönmedi.
Odasına baksak iyi olur. Ah, gitmiş. Titrek de öyle. Bu tam He-Man'e göre bir iş. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. Hadi gidip araştıralım.
He-Man! Ah, neler oluyor?
Hepinizi uyuttular, bu arada kraliçeyi götürdüler.
Bakın su yosunu. Bunu kapının yanında buldum.
Evet, şurada da var.
Evet, Mermen ve arkadaşları buradaymış. İşte izler. Acele edersek yakalayabiliriz.
Ejderha Volker'ı alalım.
Orko, sen burada kal. Kral Rendor uyanınca olanları anlatırsın.
Eğlenen hep onlar.
Güzel bir uyku çektim. Oh, kraliçe gitmiş. Yemek yiyor olmalı. Umarım biraz yiyecek kalmıştır.
Neredesin Titrek? Kraliçeyi kaçırdılar, haberin yok.
<laughs> Hepsi benim suçum. Geldiklerini duydum ve çok korktum. Onları durdurmayı denemem gerekirdi ama bunu yapmadım.
Kalabalık gelmişler. Bakın ne kadar çok ayak izi var. Bu taraftan gitmişler.
Yatağın altında saklanmamam gerekirdi. Neden sürekli korkuyorum? Benim sorunum ne? Durun. Kraliçe bu yoldan götürülmedi.
Nereden biliyorsun?
Bu burnum söylüyor. Kraliçe Marlena tekin olmayan ormana götürülüyor.
Ama He-Man başka bir izi takip ediyor. Olamaz. Titrek'le ben bulurum.
Biz öyle mi?
Evet, tabii ki biz.
Sizi izleyenler olursa asma köprüden geçmek zorundalar. Onları bekliyor olacağım. <laughs>
Burnum bana kraliçeyi nehrin aşağı tarafına götürdüklerini söylüyor.
Bir kayıpları olabilir. Karşıya geçiyoruz.
Beni deniz tutar.
Sıkı tutun. Karşıya koş hemen.
Koşmak mı? Yapabileceğim tek şey sıkı sıkı tutunmak.
<laughs> Size iyi yüzmeler. <laughs>
Sudan nefret ederim ve yüzme bilmiyorum.
Ama suda durabilirsin.
Hey, baksana ben batmıyorum. <laughs> İmdat, ben ıslanıyorum.
Kısa bir banyonun zararı olmaz Titrek. Onu durdurmalıyım.
Düşmeme izin verme.
Öyle mi peki ya ben?
İmdat!
Ay, İmdat!
Beni izleyin. <laughs>
<laughs> Aferin sana Mermen. İkisi gitti, üçü kaldı. Girin.
Kraliçeyi getirdim.
Evet görüyorum. Alçak gönüllü evime hoş geldiniz Kraliçe Marlena.
Beni serbest bırakacaksın İskeletor. Hemen.
Hayır, şimdi olmaz. Sen tuzağımdaki yemsin.
He-Man seninle ilgilenecek.
He-Man kimseyle ilgilenemez. Onun için bir sürprizim var. İşte. He-Man yukarıdan gelecek bir saldırıyı beklemiyor. Bu sefer Scratch onu bana getirecek. Hem de esir olarak. <laughs>
Sanırım nehir suyunun yarısını ve bütün balıkları yuttum.
Ay, Mermi'nin arkadaşı.
Aa, ufaklıklardan hoşlanmıyor musunuz? Ama onlar sizi seviyorlar. Yakalayın çabuk!
Ben korkmaya başladım. Şimdi korktuğumdan eminim. Ben gerçekten ödlek bir kediyim.
Biraz büyülü toz ve bak, korkacak bir şey yok. Sadece karanlık olduğu için peşinde biri olduğunu varsaydın. Hayallerinden korkmamalısın.
Haklısın Orko. Hadi Kraliçe Marlena'yı bulalım.
Çabuk, uzaklaşıyorlar.
Kraliçem, sizi kurtarmaya geldik.
Orko, Titrek. Sizi gördüğüme hiç bu kadar sevinmemiştim.
Kilit çok sağlam.
Evet Orkun. Yapabileceğin başka numaraların yok mu?
Bir bakalım, bir yerlerde anahtarlarım olacaktı. Anahtar dedim, peynir değil. Bunlardan biri işe yarar.
Ah, teşekkür ederim Orkun. İskeletor He-Man'i tuzağa düşürmeyi planlıyor. Biyonik Şahin'i havadan saldıracak. Onu durdurmamız gerekiyor.
Sizin için çok tehlikeli. Önce sizi saraya götürmeliyiz.
Ama He-Man uyarılmalı.
Ben uyarırım.
Sen mi?
Bu duruma düşmemizin tek sorumlusu benim. He-Man'i uyarmak benim görevim. Umarım başarırım.
Titrek, kendine güvenmen gerekiyor. Biz sana güveniyoruz.
Evet, bu doğru. Şimdi sana cesaret vermesi için hazırladığım büyülü tılsımı al bakalım. İşte bunu senin için yaptım Titrek. He-Man kadar yürekli oldun.
Teşekkür ederim Orko. Şimdiden cesaretim yerine geldi.
Şimdi buradan nasıl çıkacağımızı düşünelim.
Whiplash ve Clawful içeri giriyorlar. Artık yakalayamayız onları.
Kapı açık kaldı. İzleyebiliriz.
Aynı fikirde değilim. Çok kolay oldu. İskeletor bir şeyler çeviriyor. Yılan Dağı'na girmemize izin verdi. Nedenini öğrenmek istiyorum.
Bu tünelin sonu gelmeyecek mi? Karanlık için Orko'nun söylediği umurumda değil. Keşke biraz daha ışık olsaydı. Oo, yine erken konuştum.
Kim var orada?
Sadece ben hayalet gibi bir şey yok sanıyordum.
Yanılıyorsun. İskeletor'un ülkesine girmeye nasıl cesaret edersin? Cezalandırılman gerekiyor.
Bana bir şey yapamazsın. Benim cesaret ve yiğitlik tılsımım var. Çabuk git buradan.
Hey! İşe yaradı.
Tuzak olabilir He-Man ama kraliçeyi kurtarmak istiyorsak bu fırsatı değerlendirmeliyiz.
Bilmiyorum. İçimde garip bir his var.
He-Man inime girmek istemiyor. Biz savaşı ona götürelim. Saldırıya hazırlanın. Screech, saldırıya hazırlan. Yukarıdan inip He-Man'i şaşırtacaksın. Pençelerinle tutup kaldır ve Oblivion gölüne götürüp suya at. <laughs>
Keşke Atılgan burada olsaydı.
Hazır mısın sevgili Screech? Saldır!
Pekala Titrek, görev başına. Oo, benim yükseklik korkum var. Evet, He-Man aşağıda. Hadi bakalım Titrek.
Haklısın general. Daha fazla bekleyemeyiz. Hücum!
İşte He-Man, yakala!
Oh, hayır, her şey bana bağlı.
Bu Titrek.
Bizi uyardı. Şimdi yapacağımız şey onu kurtarmak.
<laughs> Göremiyorsun değil mi Screech?
He-Man bize saldıracak. Buradan hemen çıkalım.
Sersemler! He-Man'le ilgilenmesi için Screech'i görevlendirdim. Screech'in nesi var? Yine mi bu şapşal kedi? Kendime hakim olmalıyım. Screech, seni salak makine, efendine gel, sana emrediyorum.
<laughs> Oraya dönmek istemiyorum.
Anlaşılan buraları temizleyen biri yok. Ne kadar da pis.
Yakalayın onu sersemler.
Biraz serinle bakalım.
Rica etsem benim için tutar mısın Clefpool? Kuyruğumun gücünü tadacaksın He-Man.
Hayır, teşekkür ederim Whiplash. Ama bağlamak için kullanabilirim. Sonra görüşürüz timsah.
Al bakalım He-Man.
Hayır, sen al İskeletor.
Oh, buradan çıkmalıyım.
Kraliçe Marlena nerede? Onu hemen bulmalıyız.
Güvende. Orko onu saraya götürdü.
Biz de katılalım öyleyse.
Titrek ileri çık. Gösterdiğin cesaretten dolayı seni şeref madalyasıyla ödüllendiriyorum.
Teşekkür ederim Kral Rendor ama ben bunu hak etmedim. Orko bana cesaret ve yiğitlik tılsımı vermeseydi kesinlikle böyle bir şey yapamazdım. Ha? Yerinde yok. Kaybetmişim. Bana kızma lütfen Orko. Olur mu?
Sorun değil Titrek. Zaten gerçek bir tılsım değildi. Kendini iyi hissedesin diye yapmıştım.
Yani sahte olduğunu mu söylüyorsun?
İşe yaramazdı demek istedi. <laughs> Tıpkı Orko'nun sihirleri gibi.
Ama görmüyor musun Titrek? Tek başınayken ne kadar cesurdun. Madalya da bunun ispatı.
Evet, bundan sonra sana artık korkak kedi diyemeyeceğiz Titrek.
Galiba öyle. Çünkü yeni madalyamla ben Eternia'nın en cesur hayvanı oldum.
Cesaret ve korku iki önemli duygudur.
İkisine de dikkat etmeliyiz.
Bazen korkmak, cesaret sahibi olmak kadar önemlidir.
Galiba ben iki kat ödlek kediydim.
Bu da ne demek Titrek?
Çünkü korkak olmaktan korkuyordum.
Anladım. Şimdi nasılsın?
Daha iyiyim. Şimdi cesur olmaktan korkuyorum.
<laughs> Her zaman kazanamazsın. Görüşmek üzere.